Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız Özgeş?
Yine slime yapacağız. Diğer slime bozuldu birazcık.
Evet. Şimdi bulalım.
Uy!
Aa, ne güzel ucu.
Şişe gibi bak, şişe.
Şöyle tutkalımı döküyorum. Sana da dökeceğim.
Ha, yeter yeter.
Ya neresi yetsin bu?
Yeter. Ya yeter yeter.
Sana da dökeceğiz. Şimdi şu Oğuzkan'a da dökelim. Ay çok zor dökülüyor. Ah. Eh.
Tamam tamam.
Şöyle dur ama bitene kadar dökelim bu. Şunlardan da dökeceğiz Oğuzkan. Çok az bu. Bitmedi daha, içi dolu.
Aa, bu pirit olan mı?
Hı hı. Sen ne sandın?
O şu beyaz olan sen.
Biraz da bana.
Oha, bitmedi bile.
Evet, çok dayanıklı bir şeymiş. Ya bunun ucu çıkmıyor mu?
Oo!
Heh, sonunda.
Bitti herhalde.
Bunu acaba sulandırmamız lazım mı? Sanırım lazım.
Biz yanlış mı yaptık?
Hayır, sulandıracağız şimdi. Şimdi bitti.
Arkadaşlar nasıl olmuş masamız?
Evet. Şimdi arkadaşlar ben şu su getireyim.
Pelikan. Biraz dökeyim.
Evet.
Ama ilk bana dökeceğim bu sefer.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi suyu getirdim.
Iy. Ay yağ gibi.
Karıştıralım bakalım. Hı.
Uf, çok katı benimki.
İşte o sıvılaşacak bak.
Bak benimkine bak.
Ver. Düzgün karıştırmıyorsun ki.
Bu, bu aslında bu tutkal çok mu?
Hı hı.
Aa, benimki bitti mi?
Karıştır bunu. Biraz daha dökelim. Bitmiş. Şimdi biraz beyaz tutkal eklesek mi? Eklemeyeceğim. Biraz şundan ekleyelim. Bu ne? Heh, yeter. Çok eklemeye gerek yok. Ay Oğuzkan şunu şöyle tutma. Tabağın içine koy. Karıştır düzgünce. Piriti kullandık.
Heh. Oğuzkan o nasıl bir karıştırış? Tabağı bir elinde tutacağım, bir elinde karıştıracaksın. Aa. Şimdi arkadaşlar ben kırmızı yapacağım.
Ben de noob sarıya.
Hmm.
İki gündür zaten her şeyim noob oluyor. Zaten noobların yüzü de sarı olur zaten.
Ah! Ah.
Ben bunu açamam ki.
<gasps> Rengi çok tatlı.
Benimki berbat.
Seninki de tatlı. Şöyle önünü açalım da arkadaş.
Arkadaşlar benimkine bakın. Azıcık bir grimsi var.
Ne kadar koysam acaba? Dökemedim.
Azıcık var.
Dök bakayım, karıştır. Ona göre koyacağım. Benimki de. Ay!
Benimkine bak.
Benimki, benimki çok güzel oldu. Seninki de. Oha! Çok güzel.
Benimki berbat.
Ya Oğuzkan, ay çok güzel oldu. Görmüyor musun?
Yumurta gibi.
<laughs> Ben biraz bundan koyacağım.
Yumurtanın sarısı gibi.
Sim koyunca onun gidecek ama o şeyliği koysun biraz. Ben gri sim koyacağım. Kırmızı sim çünkü çok sevmiyorum.
Aha.
Aa,
Şey mi yapacaksın? Sim dokuyayım.
evet dökeceğim.
Dokuyayım.
Dokuyayım. <laughs> Yeterli. Çok istemiyorum. Geçenki biraz çok olmuş.
Hı.
Biraz daha dök. Güzel oldu. Karıştır.
Kesin onunki daha iyi olacak da.
Karıştırıyoruz. Şu boyaların kapaklarını kapatalım.
Benimkine sim bile gelmiyor. Gidiyor.
Aha ya, benimkinde de öyle. Dökeyim biraz daha.
Benimki de gitti iyice oraya.
Çünkü tüm simi tabağa yapıştırdı. O yüzden olabilir mi?
Ben karıştıramıyorum ki orayı. Böyle.
Şimdi borakslı su dökeceğim. İlk bir kışık. Bir kışık. Bir kışık. Bir kışık. Bir kışık. Aa, katılaştı. Seninki? Katılaşıyorlar. Şimdi bayağı bir bunları böyle karıştıralım ki. Karıştır.
Ben karıştıramıyorum ki simler gidiyor bak.
Oğuzhan çünkü sarının içinde sarı az gözüküyor. Bakın benimkinin rengine. Sana dökeyim mi?
Hep sarı ama.
Bundan da mı dökeyim?
Evet.
Heh, karıştır.
Ah.
Güzel oldu. Şimdi
Ay şu an var ya, bu slime yemek olsaydı var ya.
ay rengi de katılaşmaya başlamış. Şimdi biraz.
Hmm.
Şimdi bak.
Şimdi bugün arkadaşlar Sude ablam biraz ağ, ağzı kaçtı.
Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Evet.
Dur.
Öyle dökersin. Demedi deme. Tamam ben seninkini yapacağım. Karıştırsan onu. Ben ilk bir kendiminkini bir halledeyim.
Çünkü ilk sen benimkini yapmıştın ilk. İlk bölümde değil mi?
Hı, oluyor. Oluyor.
Benimki olmadı. Bak.
Kokusu da çok kötü. Çünkü sana koymadım çok. Koyacağım. Çünkü bir de karıştırmıyorsun. Acaba biraz daha mı koysam kırmızı renk?
Ay.
Yeter. Pembe gibi olmasını istiyorum biraz da. Karıştıralım. Oluyor. Güzelce karıştırıyoruz. Öyle karıştırsan olmaz o. Kaç kere dedim. Bu sefer farklı bir tutkalla denedik.
Benimkinden benim evimden çaldı yine.
<laughs> Yo çalmadım, yalan atma. Yalan at, yalancı. Yalancı.
Hiç de bile.
Yo çalmadım, yalan atma. Sen dedin. Bunlarla slime yapalım diye. Görüyor musunuz arkadaşlar ne kadar şey. C. Yalancı. Minicik oldu bak.
Öğretmenim Sude ablam bana yalancı dedi.
<laughs> E yalancılık yapma sen de. Aha oluyor.
Hah, benimki olmadı, kestim.
Ya çünkü benimki de daha olmadı. Eli yapışıyor, görmüyor musun? Biraz yoğurmam gerek. Ay çok güzel. Rengi çok tatlış oldu.
Benimkine boraks sürmedi. Benimki böyle, ben böyle mi oynayacağım?
Eğer öyle demeye devam edersen evet. Oo, Yuh, yuh. Şimdi bunun biraz dinlenmesi gerek. Tabağını da temizle. Tabağını temizliyorsa güzel bir slime olmuştur arkadaşlar. Bakın. Tabağımızı güzelce temizledik. Demek ki güzel bir slime.
Benimki kötü olmuştu.
Oh! Ay, her şeyini aynı döktüm Oğuzkan. Neresi kötü olabilir?
Ben de sana daha çok boraks döktüm. Benimkine bir tane.
Yapacağım daha diyorum ya Oğuzkan, anlamıyor musun? Biraz daha şöyle boraks koyalım içine. Şu boraksı silmemiz lazım buradan. Tamam. Heh. Bu kadar şurada kalsın. Şu boraks silelim şuradan. Şimdi sıra Oğuzkan'ınkine gelecek. Kollarını sıva Oğuzkan. Kollarını sıva dediğim şöyle yapacağım.
Biliyorum.
Bence bunlar daha güzel oldu diğerlerinden renk falan olarak. Hı, oluyor muymuş? Hızlıca ne? Hmm, renge bak.
Daha çok koyulaştı.
Açıklaştı. Görüyorsun. Ah elim. Elim yapıştı be oraya. Aa.
İşte slime yapmak bu kadar tehlikeli.
Abartma. Abartma. Her şeyi abartırsan. Abartma.
Ben de on saat bekleyeceğim ama değil mi?
Ne için?
Onun güzel olması için.
Oo, gayet güzel oldu.
Ay.
Hey, benim slime'ımdan karışıyor.
Hmm. Ben de seninkini yapsam. Yapsam.
E Ozkan o zaman al kendin yoğur ha. Hiçbir şeyine karışmıyorum. Oyna yapış yapış.
Hı.
Slime'ım gitti. Ay bir şey olmamış. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi,
Be, be, hayır beğenmeyin, beğenmeyin, abone olun bir kitleyim.
bir de abone olun. Ay abone olun ve beğenin. Neyse bay bay arkadaşlar. Böyle giderse bizimkimiz.